Yürü Medet.
Allah'a şükür. Allah'a şükür.
Aklı sıra bana oyun oynuyor.
Ya.
Ben bu oyunları yer miyim Medet?
Yer misin abi hiç? Çıktık Allah'ın izniyle, çıktık çıktık.
Aa, çıktık çıktık. Hadi çabuk Medet, çabuk çabuk.
Çıktık. Hadi hadi hadi.
Medet. Araba nerede Medet?
Ya vallahi da billahi da buraya koyduk abi, eminim.
Yamaç, ben seni Yamaç. Nereye gönderiyorduk Medet?
Işık. Ha evren evren.
Evrene. Ben o yamacı evrenin diğer ucuna göndereceğim Medet. Yürü taksi, yürü. Yürü taksi! Taksi! Taksi, taksi nerede Medet?
Abi ne bileyim. Araba bile yok baksana.
Durun lan durun, biziz.
Abi aklımızı çıkarttınız ya. Baskın yedik sandık.
Nedir durum?
Ateşe düştü. Baytar geldi. Antibiyotik yaptı bir daha. Derin değilmiş yarası. Size ne oldu?
Sen baskın yemedin de biz yedik.
Ee, ya amcacığım, bu araba biraz daha hızlı gidebiliyor biliyorsun değil mi? Acaba gaza bassak mı?
Şehir içi elli oğlum. Daha hızlı gidemem ki.
Doğru.
Keçi. Sen bir arkayı dolaş bak bakalım. Başka giriş çıkış var mı? Alo Yamaç abi. Buldum abi. Cem abinin babası burada.
Aferin Celasun. Aferin oğlum. Ne yaptınız? Görebildin mi adamı? İyi, iyi, tamam. Kaç kişi var yanında?
Ha. Tamam, sakın biz gelmeden bir şey yapmaya kalkmayın. Anladın mı? Tamam. Evet abiler. Dalıyoruz. Ne kadarımız kaldı maça?
Bir saatten az.